Hadi bakalım bismillah. Nereye geldik? Yeni mekan. Allah.
Sağ ayakla, sağ ayakla.
Sağ ayakla, sağ ayakla, sağ.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben tripoda kamerayı vermeyi unuttum. Artı vermeyi unuttum ya.
Yapma be. Hiç mi yok?
Vallahi. İki tane var ya.
Kamera ben işaretledim.
iki tane var.
Tamam.
Üç tane var ya. Kamera.
Tamam, iki tane yeter ya.
Ben iki kamerayı aldım.
Ee, bir
Biri arttı zaten. Yani hallederiz sonra.
Hmm, tamam. Ya yanımdaki poşet bir çatırdadı ama dedim ne oluyorsun?
Nereye koyayım?
Sen ayırdın.
Bu evi bilen var mı?
Yo bilmem mi? Ben burada büyüdüm. Ben küçüklüğümde geçtim ben.
Aynen ben de komşusu.
Erdoğan oynadı aslında bu burada ama abi nasıl bilmiyorsun.
Allah. Garaja geldim ben.
Hatta burada falan ölmüştün abi.
Ben garaja geldim ama burada sigorta yok. Nasıl oluyor bu iş? Ben mi göremiyorum acaba şu an?
Yo, sigorta alt katta abi, orada değil ki. Bak açıyorum hatta.
Aa, aç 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 hadi aç. Işıkları açalım artık, aç.
Aç.
Oh be, rahatladık. <clears throat> Şimdi tam buraya bir ses şeyi koyalım. Alt kata şunu koyalım. Aha!
Kandil nerede ya? Kandil yok.
Koyar koymaz kırmızı yandı abi. Geldi. Kapıdan geçti. Koyar koymaz bak.
Şey mi şunu mu?
Aynen kızılötesi. Tamam, onu işaretleyelim hemen. Kızılötesi hareket sensörünün cevap veriyor. Devam. Tuzumuzu alalım.
Söz baharlar gelecek.
Ya Şimşek.
Ne oldu abi?
Şimdi onu sorasım ya. Şimdi bahar gelecek şimdi birazdan, bekle sen. Karşına çıkacak bir kara bahar. O zaman göreceksin sen bahar geliyor mu gelmiyor mu.
Gelsin abi.
Şimdi bakalım. Nice. Ben buraya bir tane döktüm. Bir tane şu kısmı döktüm. Bir tane buraya. Zaten başka kalmadı galiba ama. Evet, kalmamış. Duvar termometresi.
Ya ya her şey yasak mı abi?
Duvar termometresi taktım. Şimdi bir U V'yi kontrol edelim hocam. <laughs>
Evde şu an beş kişi var gözüküyor, haberiniz olsun, dikkat edin.
Yani sensin. Peki. Bak kapıda bir şey gözükmüyor. Daha yeni geçti buradan ama.
Bak. Bakın. Evet.
Aha.
<clears throat>
Bir yazı yazma sesi geldi. Kimden geldi o? Bayram abi yazı mı yazmış?
Bilmem ben şey.
Vallahi yazmış. Çok güzel.
Beni dinliyorlar.
Dur bir dur be dur. Aha buraya ne yazmış bu? İki çocuk kafa kesiyor. Bir tane de ben buraya defter koymuştum. Buraya bir yere. Hah, buraya gelmiş. Burada aynı defter kesen bir şey yapmış. Güzel. Hayalet yazısı mevcut. Nice. Şu an için O B K gözüküyor. Şu an için. Ee, parmak izi gerekiyormuş. Ancak parmak izi yok. Demek ki yeni bir tür. Şey Bayram'a bak verir misin acaba?
Parmak izi yok çünkü bu yeni bir tür.
Evet, ha, tamam.
Bak basmış. Lan ceyranlar gitti ya. Tamam, bunun türünü hemen hızlıca test, tespit edelim. At bakayım şunu. Bunu al.
Bayram abi gel, şeyi açmaya gidiyoruz. Gel abi.
Tamam.
Ananın hmm.
Ne oldu, bir sürpriz eder herhalde sana be.
Mikrofonum açıkken
Parmak izi olması lazım diyor abi ama parmak izi bulamadık. Nasıl oluyor bu iş?
Kadın kafasıydı. Kadın vardı.
Hmm, Bayram abi. Ş- şey diyor hani diyor ki işte e, parmak izi olması gerekiyor diyor ama parmak izi yok.
Efendim.
Nasıl oluyor o iş?
Hangi delil şey yaptın ki sen? İki tane.
İşte iki tane koydum işte yani. Ne çalışmıyor ben yaptığım zaman ya?
Doğru değilse delili de vermiyor. Yanlıştır.
Bu niye susmuyor? Heh, sinir oldum ya.
bu niye bu niye bu kadar konuştu?
Hı, olmuyor tabii. Tahtayı bulduk mu ya da kimliğini vesaire. Ya hocam bir dur be. Bir sal da yani bir oynayalım ya.
Bu evin ikinci katı var mı?
Vallahi yok sanırım da bu şey sigorta nerede ya?
Ne yaptınız?
Devam abi.
Buradayız.
Mert abi, e,
Aleti çıkardık bile ilkini.
Himmet abi gelsene be, biz oynuyoruz, Ece abla gelmedi.
Bende oyun yok şu anda zaten ya.
Sildin mi onu abi?
Hmm,
Niye abi?
çok nedeni var ya.
Tamam.
Kimlik bulamadık. Tahtayı da bulamadık gençler. Onu, onu bir araştıralım.
Tamam.
Onu bir araştıralım hocam.
Abi Doritos çubuğunu yiyorum da bekle birazcık.
<laughs> Ya
Projeksiyonu diğeri nerede? Siz mi aldınız?
ben koydum çalışmadı abi ya.
Sen nerede göster yerine ben hallederim.
Garajın önünde yerde. Bak.
Tam arıyorum, bekleyin hemen.
Gel. Gel gel buradayım bak buradayım gel. Böyle cüzdan.
Abi gelin televizyon izleyek. Gelin gelin boş verin.
Ha, aynen aynen. Aynen.
Beyaz kanal. <laughs>
Biz paramızın peşindeyiz kardeşim ya.
Abi çakmak buldum, olur mu?
Olur.
Kimliği bulam.
Çakmak diye çağırırız yani beyler.
Hanımefendi çakmak lazım mı?
Var mı bir şey? Yok.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı
Bak bu bize neden saldırıyor biliyor musun? Biz Nova Prospect'in yaptığı gibi yapmıyoruz. Onun gibi yapsak elektrik kesti.
hı. Aynen. Aynen. Hı, kapat. Açın abi elektriği, ben kimlik arıyorum burada. Ya bu kapı aç bu, bunun bu ne kim bulmuş bu hangi şeyin aklına gelmiş bu? E'ye basarsan açılır ya. Gönder abi, o da değil. Ya git git lan. Şimşek açtın mı ışığı?
Evet.
O zaman niye söyleme açtın diye biz de buradan tuşu basalım.
Bak kamerayı güzel yere koydum. Burada da kamera var.
Bayram, sen biliyorsun bu işi ya Bayram abi. Bir şey öttü gene bizim aletlerden biri. Kimliği yok ya.
Kimlik bu ya.
Yok. Yok hocam, burada da yok. Ya git ya git. Hmm. Kimliği bulamadık. Hoş değil. Abi neyin fotoğrafını çektin?
Defterin ya.
Tamam, adam burada bir yerde, haberin olsun. Artık adam mı desem, iblis mi desem. Yani işte anla. Hayda. S- Sensin.
Mert abi buranın ceyranını bul da burada arayak abi. Oralarda yoksa. Tamam.
Burada ağlıyor.
Burada neresi abi?
Şu odada üç gösteriyor şu anda E M F.
Aa, garajda garajda. Kayboldu.
Ya bu ışıklar neden bu evin ışıkları böyle cins cins yerlerde ya ben. Allah Allah.
Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
<laughs> Biz
Elektriği. Abi bu bence soğuğu seviyor. Ben de kombi açmıştım ya, ondan kapatıyor bence.
yok, eksi dereceleri bulması lazım onun için de eksi dereceleri bulmalı lazım. Yani garip kimliği de bulamadık ya Bayram abi. Bakmadığım yer kalmadı benim. Kaldı mı?
Ben de bakıyorum da.
Yani kimliksiz biz bunun adını soyadını <coughs> öğrenemeyiz ki. Hmm. Allah Allah. Bak çok saçma bir yerden çıktı adam gibi benim ama neyse.
Her yeri aradık. Her yere abi. Hani. Her yere aramadığımız yer yok.
Tuvalete bakıyorum şu an.
Ya Allah'ım ya.
Allah senin etmeyi. Şu an tuvalete bakıyorum. Tuvalette de yok.
Dijin olabilir bence bu ya.
Obeka'yı gösteriyor kanıtlar şu an için. Bilmediğimiz bir karakterse bir de o da var. Hayaletse o da var. Aa lan buradaymış ya. Allah bizi ne etmeyi ya.
Nerede?
Şuradaki camlı şeyin üstündeymiş. İncele. Guyulasen Bulut. yirmi üç yaşında. Guyulasen. Guyul...
Neredesin?
Lan tam ben söyleyecektim ya.
Nasıl öldü?
Hı? Ananı be. Ne oldu orada?
Abi bak ben bunun ellerini yerim.
Bayram abi nasıl oldu orada o iş ya? Ev sallandı abi.
Ne oldu la? Elim bir boş gözüküyor.
Cevap verdi mi? Guyulu sen Bulut burada mısın?
Konuşma tahtasını bulsak var ya Allah'ım ya.
Burada mısın? Nasıl öldün?
Garajın oradan geçti, kırmızı oldu.
Şu an neredesin?
Ben de garaja iniyordum. Garajın oradan.
Yok abi ruh telsizin cevap vermiyor.
Tam Mert abi tam bu sensörden geçti kırmızı olduğu yer. Ben de tam aşağı iniyordum, haberiniz olsun.
Tamam. Şimdi o zaman ben bunu atıyorum. Bu göstermiyor çünkü kendini yani. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ya şu U evi bulsak direkt aslında belli diyeceğiz. Obaka diyeceğiz de U evde el ayak izi çıkmıyor ya. Bayram abi. Aa şimdi çıktı. Tamam bulduk. Ubaka. Ubaka. Oba, Obake.
Ne çıktı? Parmak izi.
Obake. Tamam. Bitti. Buraya kadar. Hemen
Berto'nun kutsal ayini.
aynen hemen ihtiyaçlarımızı giderelim. Kitap sende var mı?
Kitap var diye biliyorum bizde şu anlık. Ya olmayabilir, var.
Tamam. Var.
Kitap versene abi, bakacağım.
Ben bakıyorum dur.
Neydi diğer kanıt?
Ne de Derot'un kutsal ayini miydi?
Ee, bakayım hemen. Derot'un kutsal ayni aynen.
üç ay mumu bir sukul. Tamam. Kafat kafatasını alsana.
Şahin. Al.
Hmm, çakmak. Bir de mum al mum. Mumlar alıver sana zahmet.
Kanıt neydi?
Mumu alamıyorum.
Tamam. Sprey. Alamıyor mu? Çant.
Çakmak, çakmak bırak.
At at çakmak bende var. Çakmak bende var at.
Tamam. Mumu da aldım. Tam gidebiliriz.
Abi bunun favori odası neresi sence?
E, sprey. Abi işte o tabelayı bulsak.
Görevlerde var mı favori odasını şey çiz diye?
Abi arkanda garajın orada.
Allah.
Bak burada burada garajın kapısının orada.
Ucundan dön. Bak dönmesem Bayram abinin yanına kaptı beni. Dönmesem kaptı. Hayasız. Hayasız. Neyse. Ahmet mührü yapacağız. Ahmet mührü nerede? Nasıl? Hı.
Mert abi.
Evet benim.
Abi El, Elraenn var ya, yayın açtı. kırk beş bin kişi izliyor anlık abi.
Güzel.
Bu arada bir şey diyeceğim, hani kırk beş bin kişi izliyor ama hani Valorant'ı zaten elli elli beş bin kişi izliyor anlık. Hani adam Valorant'ın kitlesi var yani adamda. Ama abi Elraenn harbi kral adam.
Şu eşyaları koy. Şu eşyaları koy.
Şey oynuyorlardı. yedi kişi Son of the Forest oynuyorlardı. Yeni çıkan The Forest.
Beni oyundan attı bu arada.
Yapma be.
Neden? Biz, biz, biz oyundayız.
Ya, beni attı işte, bir hata verdi aynen.
Oyundan mı attı?
İlk önce ping girdi, sonra bilmem ne server bir şeyler yazdı. Oyundan attı.
Abi o sendendir. Bizle alakalı değil. Bende olsa direkt.
Yok yok, şey yazıda öyle çıktı yani.
Ha. Ha.
Ee, tamam biz tamamlarız ya devamını. Şu mührü tamamlasana. Şey.
Benim yayın açık abi, gel izle istersen bize.
Hmm, bir tane daha atmak istiyorum ben bundan. Onu da bir tık şöyle uzağa.
Abi bunları nasıl koyacağım?
E bas üstüne. Ha şöyle E bas. Ha yaktık çakma. Skull kafatası kimde?
Oldu mu? Ben de.
E koy. Allah be. Ulan arkadaş cayır cuyur ses çıkıyor. Ev ev değil ki be. Oluyor tamam olmuş. Al kitabı. Allah geliyor Allah. Beri bas beri kardeşim beri bas. Bak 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 hareketlere bak. Yılan yaptı kendini ya.
At abi kitabı.
Attım ben orada kitap zaten, ben fıydırttım onu, çok oldu ya onu atalı.
Mert abi ya bak. İçeri atmışsın. Abi şimdi beni yiyecek burada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hayaletin fotoğrafını çek, bir mumu söndürmesini sağla. Ha, sıfır akıl sağlığı. Aynen. Aynen kardeşim sen.
Şimdi aşağıdaki metni yüksek sesle okuyayım diyor.
Tamam gel takip et beni şimdi dur. Buraya göbeğini geç.
Ben size buradan destek veriyorum.
Koruma beni abi, ölmeyeyim.
Ben kendimi koruyamıyorum daha da neyse lan bir mum
Hayaletin ismi ne abi?
söyleyeceğim. Guyula sen bulut yirmi üç. Ha bu yirmi üç o yaşı ya. Guyula sen bulut.
Guyula sen bulut. Guyula sen bulut. Guyula sen bulut.
Bağır azıcık bağır. <laughs>
Guyula sen bulut.
Hadi.
İsmini bir daha söyle abi.
Guyula sen bulut.
Guyula sen bulut.
Guyula sen bulut.
Guyula sen bulut. Guyula sen bulut.
La bir şey yapamadın ya.
Guyula sen bulut. Kolaysa al oku abi.
Ver. Git bir ışıklar aç gelme önce. Işıklar açıp gelmen lazım. Karanlıkta kendimi motive edemiyorum.
Vallahi.
Wonk yaptı bak oğlum. Beri bas.
Elektrik, elektrik açık zaten. Niye ışıkları kontrol etmiyorsun?
Hayda. Yemledin mi bu bizi şimdi bak. Sensin.
En iyi sensin.
<clears throat> Guyula sen bulut. Hadi oğlum. Ah oldu.
Söndü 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 söndü.
Bir dakika söndü mü? Söndü mü? Dur yakalım yakalım. Yaktık.
Çakma at bana.
Ee, çakmak bıraktım yerde.
Tamam oku sen. Ben de burası.
Korku içinde titre.
Titre.
Korku içinde titre. Ha. Korku içinde titre. Olmuyor. O, aa, port açıldı. Port port. Kapan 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 kapan. Ha. Yakın açıldı.
<laughs> Tam kapandı, ne yapıyorsun?
Hmm. Bunu sen okusa bir sen oku bakalım. Geç bakalım buraya gel. Gel. Bir sen dene. Bir, bir kerecik daha dene bakalım. Hep ben yapmayayım. Geliyor. Bu ağlıyor mu lan bir yerde? Ağlama sesi geldi bana. Neyse boş ver, ağlasın zıbarsın. Sen devam et.
İsa'nın adını söylediğin zaman. İsa'nın adını söyle.
Oldu.
Cehennemin ürperdiği bakışlardan.
Ee,
Neydi hayaletin ismi?
Guyulasen Bulut.
Guyulesen Bulut. Guyulesen Bulut. Bulut. Guyulesen. Defol iblis.
Defol lan.
Defol iblis. Olmuyor. Heh.
Oldu.
Kilisenin, kilisenin düşmanlarını ezmek için. Tamam. E kapan ne? Kapan ne?
Port, port.
Kapan ne?
Kapan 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 kapan. Kardeşim ışık yok ışık. Kapan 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 kapan.
Lan bir şey olmaz.
Kapan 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 kapan.
Flash da
Closed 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 closed. Closed kapan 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 kapanmıyor. Gel lan yardıma gel yardıma gel kapanmıyor.
Abi ben gidersem mührisler.
Kap tamam kapandı. Allah. Allah zonk yapıyor lan, ne oluyor? Devam devam.
Sana, Sana dua, dua ediyoruz, duy, duy bizi. Yalan ya. Sikip tövbe tövbe. Sana dua edenim ben tamam.
Kime dua ediyorsun oğlum sen?
Sana, Sana dua ediyoruz, duy bizi. Etmiyoruz dua falan. Öl gide git.
<laughs>
Sana, Sana dua ediyoruz, duy bizi. Aferin. Tüm pisliğinle buradan defol. Defol abi.
Geldi burada bir yerde. Dikkatli ol. Allahu Ekber.
Yeah. Tam gitti.
Defolup gitti. Aynen.
Gitti.
Daha da bir Allah kulu.
Kolaydı. Ay, kitabı da at, mührü de at. Ah kolaydı.
Tamam, günlük iki tane bence yeterli. Günlük iki tane bence şey yeterli.
Ne yeterli?
Maç yeter abi. Üç tane iki tane çıkarttık, günlük yeter. Ben param alır çıkarım. Hiç o umurumda olmaz. Ben, tamam.
Niye abi?
Fazlası bugün de alerji yapıyor.
Raft girek abi.
<laughs> Olur. Ayarlarız.
Valla. Valla. Yemin et abi.
Saat kaç ama? altı yirmi. Zaten biraz memarım gelecek ama yani. Bakalım bizimkilerle görüşelim mi?
Oo abi iki yüz elli lira verdi. iki yüz elli beş lira verdi. yedi yüz kırk beş seviye puan. Çok iyi.
Mis. Güzel para.
Mükemmel.